Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle G T A beşin bedava olmasına bakacağız. Biliyorsunuz G T A beş PlayStation Plus'ta bedava oldu ya da bilmiyorsunuz, şu anda öğreniyorsunuz. Hemen kapın bunu, şu anda da öğreniyorsanız biliyorsanız da. Bir de üstüne üstlük bu bedava olan sürüm arkadaşlar, normal sıradan aldığımız sürüm değil, standart sürüm PlayStation beş dört yüz kırk liralık olan, bin üç yüz liralık olan Deluxe Edition ücretsiz veriyorlar ve daha farklı oyunlar da veriyor PlayStation Plus. sekiz bin lirayı buluyormuş verdiği oyunların toplam fiyatı. Gerçekten PlayStation Plus güzel bir bedava oyun dağıtımı yapmış. Herhalde Epic'ten kıskandılar arkadaşlar. G T A altının haritasını gördükten sonra G T A beşin haritası bir tık sönük kaldı gözümüzde. Ya da G T A altının grafiklerini gördükten sonra, ama daha iki sene var çıkmasına, G T A beşte idare edeceğiz şimdilik. En azından G T A altı çıkana kadar daha iki senemiz var. G T A beşin bedava dağıtması iyi oldu. Bu arada PlayStation beşteki sürümü çok zevkli arkadaşlar buna nazaran. Zevkli olmasının sebebi, daha doğrusu zevkli demeyelim de daha akıcı. Grafik olarak PlayStation'dakiler bilgisayardakilerden bir tık ağır ama onun dışında başka bir sıkıntısı var mı derseniz yok. Aksine kolların hassasiyeti, hassasiyeti derken tetiklerin sertliği, mertliği gerçekten güzel. Bunun dışında bir şey daha söyleyecek olursam PlayStation beş sürümünde yükleme ekranları çok kısa. Bu nedenle PlayStation beş sürümü gerçekten güzel. Hem beleş bulmuşken beleş mal baldan tatlıdır deyip hemen alın. Hiç kaçırmayın. G T A beşin grafikleri dediğim gibi eski gelmeye başlamıştır gözünüze G T A altıyı gördükten sonra ama olsun. Bir şey olmaz. Eski meski hala akar bu oyun. Gelmiş geçmiş en iyi oyundur bu oyun. En çok satan ikinci oyun arkadaşlar bu arada G T A beş. Bir sonraki konumuz da bununla alakalı. G T A beş eskisi kadar satmıyor arkadaşlar. Yani bir iki bin on sekizdeki iki bin yirmideki kadar satmıyor. Zaten uzun süredir bu konuşuluyordu ama G T A altı trailerı yayınlandıktan sonra satışların ciddi manada düştüğünden bahsediliyor. Bilgim yok konuyla alakalı pek fazla. Rockstar'dan da resmi bir açıklama gelmedi. Yani bu ayki resmi istatistikler daha belli değil. İstatistikler gelince daha net konuşabileceğiz arkadaşlar. Ama e, internette böyle bir dedikodu var. G T A beş eskisi kadar satmıyor diye. Satıyor mu derseniz bilmiyorum. Ben de merak ediyorum. Satma olasılığı düşmüş olabilir mi? Büyük muhtemelle düşmüştür. Çünkü G T A altı trailerını gördükten sonra insanların G T A beş oynayası pek kalmamıştır arkadaşlar. Bu arada G T A altı duyurulduktan sonra hızlı bir süre sonra arkadaşlar gene mahkemelik oldu. İlk defa herhalde çıkmadan mahkemelik olan oyun diyebiliriz. Daha önce oldu mu? Galiba birkaç örneği daha var ama ilke girebilir belki de. Bilmiyorum örneği var mı daha evvel. Tahminim doğrultusunda yok benim bildiğim. Bir tane aklıma bir konu geliyor ama onun dava oldu mu hatırlamıyorum. Neyse, G T A altı çıkmadan daha fragmanında bir tane hapishanede bir adamın resmini çekiyorlar hatırlarsanız. Hapishanede değil de suçlu bir adamın resmini çekiyor, Joker gibi. Gerçekte varmış öyle biri. Adam dava açmış, ben beni kullanmışlar oyunda diye. Tip benim gerçek hayattaki halimi kullanmışlar diye. Yani yuh diyorum arkadaş ya. Daha bir çıksın oyunda öyle açın bari davaları. Ne bu aceledir? Oyun çıkmadan ta, davalar başlamış. Bu arada arkadaşlar G T A altı seri, G T A serisine bakacak olursak G T A serisi gelmiş geçmiş en iyi oyun serisi olarak kabul ediliyor dünyamızda bildiğiniz gibi. Telif konusunun yanında. G T A serisi en iyi oyun serisi olarak kabul ediliyor arkadaşlar. Ama G T A serisinin satmalarının düşmesi bir yandan Rockstar'ın işine mi gelir? İşine gelir bir yandan. G T A altının satışlarını arttıracak bir şeydir. Ama uzun va-, kısa vadede zarara sokar onları. Uzun vadede kâra sokar. G T A beşin satışlarının düşmesi bir yandan işlerine de gelir. Bir yandan da işlerine hiç gelmez. Çünkü akan para duracak arkadaşlar. Ama G T A altı satışlarının daha yükseleceğine bir işarettir bu da. Çünkü artık millet G T A beşte bırakmış, G T A altıya odaklanmış olacak arkadaşlar. G T A beş artık sarmaz diyenler var bu arada. G T A beş artık sarmaz diye bir şey yok. Ben G T A beş serisini çekiyorum YouTube kanalıma şu anda biliyorsunuz. Bu arada uzun süredir de G T A beş videosu gelmiyor. Ama gelecek yakında, merak etmeyin. Hazırlıyorum videoları. Daha dört üstüne özenerek hazırlamaya başladım. G T A serisi artık sarmaz. Hiç demeyin. Sonuna kadar oynayın. G T A serisi her hali, haliyle sarıyor arkadaşlar. Vuruşları falan filan on senelik bir oyun olmadığını hiç hissettirmiyor ya. Gerçekten yaşlanmayan oyun yapmışlar adamlar. G T A altıda bakalım bu çığın üstüne ne kadar çıkabilecekler. G T A altıdan bahsetmek değildi bu arada bu videoyu açma sebebim arkadaşlar. G T A beşin bedava olmasının haberini vermek sizlere ve G T A serisi hakkında genel bir bilgilendirme yapmaktı. G T A serisi arkadaşlar genel olarak bakacak ol- olursak G T A serisi biliyorsunuz dünyada en meşhur oyun serisi. Hatta serilerinden biri diyecektim ama hatta en meşhur oyun serisi. Dünyada en çok satan ikinci oyun G T A beş biliyorsunuz. Birinci oyun Minecraft. Minecraft'la ilgili birkaç video daha hazırlamayı düşünüyorum bu arada. Onlar için de takipte kalın. Neyse, G T A serisine bakıyoruz arkadaşlar. G T A serisinin en çok sevilen oyunu bildiğiniz gibi G T A beş. Kimisi için de G T A San Andreas'tır. Benim için San Andreas en özeldir. San Andreas'ta beş diyen çok olur. Tabii ki de hayır, benim için Vice City daha iyiydi diyenler de olabilir. G T A altıda da Vice City'ye dönecek olsak en mutlu olan kitle bunlar olur arkadaşlar. Benim için de G T A Vice City çok özel bir oyundur. Ama bakacak olursak G T A San Andreas en özel G T A serisindeki oyundur benim için derim. G T A serisine arkadaşlar bakıyorum ve en çok sevdiğim oyun G T A San Andreas diyebilirim. Bunun da sebebini çok fazla açıklamak istemiyorum. Çünkü yakında bununla ilgili bir video yapacağım San Andreas'la ilgili. Özel olarak San Andreas'tan bahsedeceğim. PlayStation beşte G T A beş oynadınız mı hiç bilmiyorum ama ben yakın dönemde oynadım. Arkadaşım aldı. Arkadaşımın hesabını kullanarak oynadım. Yani satın almadım oyunu kaçıncı kez. Çünkü PlayStation dörtte aldık, üçte aldık, bilgisayarda ve Epic'ten aldık sağ olsun. Neyse, yani bir daha satın almak istemedim oyunu kaç defa olduğu için. Satın almak istemediğim için oyunu arkadaşımın hesabından oynadım ve gerçekten çok güzel akıyor PlayStation beşte oyun. Eğer PlayStation beşiniz varsa oynamadıysanız kesinlikle bedava sürümü alıp denemeniz lazım. PlayStation beşteki sürüm PlayStation dörtteki sürüme hiç benzemiyor. En azından makine uçak motoruna dönmüyor. Pro'nuz varsa PlayStation dört Pro'nuz, gerçi onlar da çok dönmüyor ama normal PlayStation dörtler bildiğiniz gibi uçak motoruna dönüyordu. PlayStation üçler hele, PlayStation üçler hele ne uçak motoru. Artık onlar farklı bir şeyin motoruna dönüşüyordu. Adı aklıma gelmiyor. O derece yani ilerliyorlardı. Ama PlayStation beşte ne fan sesi var ne başka bir şey. Oyun gayet güzel çalışıyor, akıyor. Oyunun akmasının yanında da yükleme ekranları çok kısa. Vuruş hissi deseniz çok daha iyi. Çünkü tetiklerin sert yumuşaması tarzında yenilikler eklemişler oyuna.
Bu tetiklerin yumuşayıp sertleşmesi de sadece PlayStation beşe gelen özel sürümde. Yani yenilenmiş sürümde var. Normal standart sürümlerde yok. Güncelleme olarak getirmediler bunu arkadaşlar. PlayStation Studio'nun başka dağıttığı oyunlara da bakacak olursak arkadaşlar sadece isimlerini vereceğim. Onun dışında çok fazla oyunlardan bahsetmeyeceğim. Toplamda dağıttığı oyun sayısı arkadaşlar ona yakın oyun dağıtacakmış. Hatta ne onun adı? on biri bile geçeceğini söylüyorlar. Onu bile geçebilir diyorlar. Yani Epic bayağı kıskanmış herhalde diyelim. Arkadaşlar dağıtçı oyunlardan en çok ilgi çeken G T A beş tabii ki de. Bizim de konumuzun oyunun ana konumuz o. Ama MotoGP yirmi üçü dağıtacak. MotoGP serisi de güzel bir seridir. Ee, son çıkan oyunu dağıtacakmış arkadaşlar. Onun dışında başka ne dağıtacakmış? Mega Man on biri dağıtacakmış. O sadece PlayStation dört için. PlayStation beş sahiplerini ilgilendiren Shadow of the Dragonfall'ı dağıtacakmış arkadaşlar. Bu da güzel bir oyundur. Ee, Prodeus'u da açacakmış. PlayStation dört, PlayStation beş oyunları bunlar. Bunlar gerçekten güzel oyunlar. Grime diye bir oyun var. Bilir misiniz bilmem. Ben o çıktığında oynamıştım. Hoşuma da gitmişti. Size de tavsiye ederim. Çok iyi bir oyun olarak görülmese de, yani çok fazla seveni olmasa da aslında iyi bir oyundur. Ama tavsiye ederim. Bu oyunlara tek tek bakın. Bunlardan çok fazla da bahsedemeyeceğim bu videoda. Ama PlayStation bedava oyun dağıtıyor yani baya baya. Dağıttığı bu oyunlarda güzel oyunlar. Hepsi PlayStation dört, PlayStation beş oyunlar. Sadece PlayStation beşte olan bir oyun dağıtmıyor arkadaşlar. Merak etmeyin. PlayStation dört sahipleri de üzülmesin. Hatta Mega Man on biri sadece PlayStation dörde dağıtıyor. PlayStation beş sürümü yok galiba oyunun. Varsa da dağıtmıyor. Bilmiyorum. Mega Man on dört sadece PlayStation dörde gelecekmiş arkadaşlar. PlayStation'ınız varsa yaşadınız diyebilir miyiz? Yaşadığınız PlayStation Plus'ınız varsa bir de. Tabi PlayStation Plus'ınız yoksa, gerçi online oynuyorsanız mecbursunuz almaya artık. Eskiden PlayStation üç jenerasyonunda mecburiyetiniz yoktu ama artık bildiğiniz mecbur yaptılar bizi. O nedenle almışsınız. Almışken de beleş oyunları alın arkadaşlar. Oynayın güzel bir şekilde. Her ay böyle oyunlar dağıtıyorlar. Her ay demeyeyim de arada bir böyle oyunlar dağıtıyorlar. Böyle oyunlar dağıtıldıkça ben size yeni videolar yapacağım. Oyunlardan detaylı bir şekilde bahsedeceğim. Eğer istediğiniz bu tarz bahsetmemi istediğiniz ya da Epic'le ilgili de bir video yapabiliriz. Epic de biliyorsunuz sürekli bedava oyunlar dağıtıyor. Bedava oyunları inceleriz Epic'in dağıttı. Çünkü arkadaşlar günümüzde dolar kuruna geçti. Herkes gönül rahatlığıyla oyun alamıyor. Artık böyle fırsatları kollamamız gerekiyor. İndirimlerdir, ne bileyim bedava oyunlardır. Bu tarz fırsatları kollamamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bir oyun gerçekten çok pahalı. Ben size içerik ürettiğim için alıyorum sürekli oyunları. Deneyim edip videosunu çekiyorum ama e, zevk için oyun alacak olsam, ben video içerik çıkartmıyor olacak olsam bu kadar fazla oyun alır mıyım? Bu kadar fazla oyun alamam herhalde. Çünkü oyun fiyatları gerçekten pahalı. Bu arkadaşlar o bu kadar fazla oyunun çünkü maliyeti gerçekten çok yüksek. Öyle artık ucuz fiyatlara oyunlar alamıyoruz. Yani benim oyun alma sebebim içerik üreticisi olmam. Başka türlü siz de oyun alamıyor olabilirsiniz. Hatta ailesiyle birlikte yaşayanlar bu konularda zorluk yaşıyor olabilirler. Sadece bu videoları onlar için yapıyorum. Onun dışında bedava mal baldan tatlıdır yani. Bu videoları yapma sebebim esasen bu indirim videoları olsun, bedava oyun videoları olsun. Yani bu tarz videoları yapıyorum diye bazı arkadaşlar diyor ki nedir onun adı? Ee, bu tarz videolar çok zevkli değil. Sen daha çok serilere yönel. Ama arkadaşlar bu tarz videoları bekleyen insanlar da oluyor. Ben de bu tarz videoları kovalıyorum. Çünkü hem ucuza hem bedavaya bir oyunları kapatmak sevdiğiniz bir oyunsa hele G T A beş gibi çok zevkli mi oluyor? Hem zevkli oluyor hem güzel oluyor.
Bedava bir oyun almış oluyorsunuz. Deniyorsunuz. Sevmeseniz bile en azından deneyip kenara atabiliyorsunuz. Çünkü günümüzde bir dolar, bir oyuna altmış dolar verdikten sonra deneyip kenara atamıyorsunuz. Ya iade ediyorsunuz ya oynamaya devam ediyorsunuz bir şekilde. altmış dolar çünkü Türk lirasının değersizliğinden dolayı çok para yapıyor. Hatta daha artık yetmiş seksen dolar istiyorlar. Bundan da bahsetmek istedim arkadaşlar videonun sonunda konu olarak. Arkadaşlar bu videoluk bu kadardı açıkçası. Bu videoda bahsetmek istediklerim bunlardı. Genel bir PlayStation Plus'tan bahsetmek istedim. G T A beşin bedava dağıtılmasından bahsetmek istedim. Bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.